Yepyeni bir Free Fire videosundan herkese selamlar, sevgiler arkadaşlar. Bugünkü içeriğimizde ise O B kırk dört güncellemesiyle beraber gelecek olan tüm silah desenlerine hep beraber bir göz atacağız. Bildiğiniz üzere güncellemenin gelmesine üç hafta gibi oldukça kısa bir süre kaldı. Ve arkadaşlar yeni gelecek olan etkinlikler olsun, kıyafetler olsun ya da güncelleme hakkında olan bilgileri bu kanal içerisinde peş peşe sizlere göstereceğim. Tabi sizler de bu tarzda içerikler hoşunuza gidiyorsa eğer ve halihazırda olan küçük kanalımı da büyütmemde destek vermek istiyorsanız iki saniyenizi ayırıp videoya like atıp kanala abone olabilirsiniz. iki bin takipçiye de son üç yüz kişi kaldı. İnşallah bu sayıda sizlerle beraber en yakın zamanda ulaşırız ve kanalımızda ikinci bir çekilişimizi yaparız diyelim. İlk çekilişin kazanan arkadaşların ödülleri gönderdik. İnşallah ikinci çekilişimizi hazırlayıp o çekilişimizin de kazananlarını en yakın zamanda belirleyip göndeririz diyelim. Evet, şimdi gelelim O B kırk dört güncellemesiyle beraber gelecek olan silahlar ve özelliklerine. Gerçekten bu güncelleme de gayet oldukça güzel ve dolu dolu silah desenleri geliyor. Tabi arkadaşlar güncellemenin ilerleyen süreçlerinde hangisi silahlı otomatın silahı olduğunu da ilerleyen süreçlerde yine sizlerle beraber öğreniriz diyelim. Evet, hemen şöyle direkt O B kırk dört güncellemesiyle gelecek olan ilk silahımızdan başlayalım. Arkadaşlar bu şekilde bir U M P deseni geliyor. Tabi şu an için bu U M P desenin özelliği belli değil. Ama onun haricinde göstereceğim diğer silahların özelliği belli. Mesela bu sırada bir U S P geliyor. Doldurma hızı bir, mesafeyi bir arttırıyor. Yani U S P desen içinde fena değil. Aynı şekilde ise bir de bunun çift olarak çift olan versiyonu var. Yine çift olan versiyonunda yine doldurma hızı bir, mesafeyi bir arttıran bu şekilde bir U S P desenimiz de olacak. Evet, hemen şöyle diğer silahlara da bakalım isterseniz arkadaşlar. Yine onun haricinde bu tarzda bir pala desenimiz gelecek. Yine pala desen olaraktan da sade ama oldukça da güzel olan bir desen. Yine ise bu şekilde de bir beyzbol sopası deseni gelecek. Yüksek ihtimalle oyunun bunu ücretsiz bir şekilde vereceğini düşünüyorum. Çünkü desene bakınca öyle bir hava var açıkçası. Evet, hemen şöyle diğer desenimiz tava desenine geçelim. Bu şekilde arkadaşlar üzerinde balık kılçıkları, içinde de balık resmi olan bir tavamız var. Yine tava olaraktan da yani öyle fazla deneyecek bir şey yoktur. Bence gayet de güzel bir tava deseni olmuş. Şöyle diğer ödülümüze bakacak olursak eğer yine bu tarzda da bir katana deseni gelecek arkadaşlar. O B kırk dört güncellemesiyle beklenen ödüller içerisinde.
Evet, onun haricinde şöyle diğerlerine de bakacak olursak eğer yine bu şekilde ölüm anonsu olmayan ve yüksek ihtimalle de oyunun oyun içine elmas yatıramayan arkadaşlarımıza ücretsiz şekilde vereceği bir katana deseni. Yine ise bu tarzda da bence gayet de güzel özel bir haklama animasyonu var. Ve arkadaşlar bu tarzda da bir pala deseni gelecek ve yüksek ihtimalle bu bir hiper kitap içerisine gelecek. Bu O B kırk dört ile beraber bir hiper kitap bekliyoruz. Yüksek ihtimal bu palada hiper kitaba gelecektir. Yine onun haricinde bu tarzda bir tava desenimiz var. Yine tava deseni görüntü olarak güzeldi. Yani böyle palada olduğu gibi çok farklı bir tava görüntüsü şimdiye kadar gelmedi. Evet, onun haricinde bu şekilde bir de tırfan desenimiz var. Hiç hoşuma gitmedi yani. Oyun içerisindeki büyük silahların bu kadar ışıklı olması benim hiçbir zaman hoşuma gitmemiştir. Her zaman sade olan hallerini tercih ediyorum. Evet, şöyle diğer ödülümüze de geçecek olursak eğer yine bu tarzda da bir C V D'miz var. Doldurma hızını bir arttırıyor, mesafesini de bir arttırıyor. Yani C V D desen olmayan kişiler için bence güzel bir desen olur. Ve arkadaşlar V S K doksan dört böyle bir silah, yeni, gel-, yeni gelmiş olan bir silah. Ve bu da arkadaşlar Boya Pes on yedi, yani bir sonra göstereceğim Boya Pes'e gelecek. Yine içerisinde bu şekilde ölüm anonsu olmayan bir adet de tava desenimiz gelecek. Evet, şöyle diğer ödüllere bakacak olursak eğer yine bu şekilde de bir pala deseni daha gelecek ve arkadaşlar yüksek ihtimalle bunlar bir sonraki B R ve E Ç sezonlarında ücretsiz verilecek tava ve pala desenleri olacaktır. Yine onun haricinde bu şekilde bir ölüm anonslu M beş yüzümüz var. Yüksek ihtimalle özelliği ya ateş oranı ya da hasar ya da zırh delme özelliği olur. Çünkü görüntü açısından da çok güzel bir silah görünümü. Evet, onun haricinde bu şekilde de bir M altmış desenimiz geliyor. Gerçekten M altmış olaraktan da bir tık küçük geldi gözüme. Çünkü M altmış büyük olan bir silah. Evet, onun haricinde ise yine bu şekilde de bir arkadaşlar A V M desenimiz var. İsabet iki, ateş oranını bir veren bu şekilde de bir desenimiz yakın zamanda oyun içine gelecek. Evet, hemen şöyle diğer desene geçtiğimizde bu şekilde bir V S S'miz var. Ölüm anonsu V S S. Mesafeyi iki, doldurma hızını bir arttırıyor. Ve oyun içerisine gelecek ilk ölüm anonsu V S S arkadaşlar bu. Daha öncesinde bir ölüm anonsu V S S'miz yoktur. Yine onun haricinde bu şekilde bir adet daha tırfan deseni de gelecek. Yine O B kırk dört güncellemesiyle beraber. Evet, hemen şöyle diğer ödülümüze de geçecek olursak eğer yine bu şekilde de bir el bombası O B kırk dörde gelecek. Tabi el bombalarından sonra gardiyanları da sizlere göstereceğim. Şöyle diğer eşyamıza da geçecek olursak eğer arkadaşlar yine bu şekilde de bir el bombası ile beraber yine bu tarzda da bir el bombası geliyor. Bak bu el bombası bir tık daha güzel ve yaratıcı olmuş.
Yine bu şekilde bir el bombası deseni daha gelecek ve son olaraktan da böyle bir gardiyan deseni gelecek. Diğer gardiyanımıza geçecek olursak eğer arkadaşlar, bu şekilde de bir gardiyanımız daha gelecek ve yüksek ihtimalle de bu gardiyan da hiper kitap içerisinde olan gardiyan deseni olacaktır diye düşünüyorum. Evet, hemen şöyle bir sonraki ödülümüze geçtiğimizde bu tarzda bir gardiyan deseni yine O B kırk dört ile beraber gelecek. Yine desen olaraktan da gayet güzel ve hoş bir desen olmuş. Keza aynı şekilde sadeliğiyle de bu gardiyan da çok hoşuma giden gardiyanlardan birisi. Evet arkadaşlar, O B kırk dört güncellemesiyle beraber gelecek olan gardiyanlarımız, silahlarımız bu şekildeydi. Yani bence gayet de güzel gardiyan. Bu da çok hoşuma giden bir gardiyan ve son olaraktan da bu şekilde de bir el bombası yine O B kırk dört güncellemesiyle beraber gelecek. Evet arkadaşlar, O B kırk dört güncellemesiyle beraber gelecek olan tüm ücretli ücretsiz silah desenlerimiz, el bombası, gardiyan deseni gibi tüm eşyaları tek bir video içerisinde sizlere gösterdim. Bundan sonrakinde ise yeni gelecek olan kıyafetler, loot sandığı, eşyalar gibi hepsini ilerleyen süreçlerde tek tek sizlere göstereceğim ve sizlere beraber inceleyeceğiz diyelim. Evet arkadaşlar, tekrardan dediğim gibi iki bin kişi olmamıza üç yüz kişi kaldı. Bir an önce iki bin kişi olalım ki ne kanalımızda bir çekilişimizi daha başlatalım. Yani benim için büyümek lazım, sizin için de elmas lazımsa eğer destekleyin beni. Teşekkür ederim. Evet, bir videomuzun da burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın, kendinize iyi bakın. Bu tarzda içerikler hoşunuza gidiyorsa eğer ve hali hazırda olan küçük ama büyüme potansiyeli olan kanalıma destek vermek istiyorsanız iki saniyenizi ayırıp videoya like atıp kanala abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.